Evet arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Dur, interneti de kapatalım hemen. Dur arkadaşlar. Reklam gelmesin diye biraz ses var, kusura bakmayın ondan dolayı. Şöyle arkadaşlar, kendimiz bir harita oluşturalım. Ne haritası oluştursa. Evet, direkt basalım indirelim. Olmayacak da. Fakir modda olacak. Hemen düzeltelim. Geldik. İlk önce odunumuzu kırmaya başlayalım. Hemen odunumuzu kırmaya başlayalım arkadaşlar. Üzgün arkadaşlar, ses çıkıyor bir de. Kardeşim film izliyor. Sen buradan. Arkadaşlar, Roblox yasakladığından beri hiç Roblox çekemiyorum maalesef. Roblox oynamayı özledim. Onun yerine Brawl Stars oynuyorum. Başka da oyun oynamıyorum. Merak etmeyin, yeni videolar da gelecek. Ama sadece kanala abone olun yeter. Arkadaşlar aboneliğim zaten bayağı düşmeye başladı. Video çekmediğim için. Merak işte <laughs> YouTuber'ı bırakın. Vallahi bırakalım. Kapatırım hesabını. Arkadaşlar bu arada benim yeni, yeni kanal açabilirim. Zaten benim kanalım vardı da o kanalda hesap gitti işte. Hemen kıralım odunlarımızı. Maalesef gerçek Minecraft oynayamıyorum. Hemen şöyle kılıcı yapalım. Ne yapalım? Şundan yapalım şimdi arkadaşlar. Buraya hemen şeylerden yapacağım. Şunları kırıp başlayalım. Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Hemen yaptım arkadaşlar. Şimdi olmasını bekleyene kadar odun kıralım. Crafter köpeğimiz nerede? Arkadaşlar nedense bizim canımız, ay canımız diyorum. Bizim yemeğimiz sınırsız sanırım. Böyle ne bileyim arkadaşlar, artık yemek bulmama gerek kalmıyor da ama böyle sevmiyorum işte. Şimdi kendime köy bulacağım. Bu serinin devamı gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda arkadaşlarım da gelebilecek.
Tamam, şöyle şuradan toprağı kıralım, düştük bir de. Şuradan al, odunlarımızı kırmaya devam edelim. Hemen kırıp geliyorum. Arkadaşlar yeteri kadar topladım. Şimdi şuradan odunları dönüştürelim. 64 tane oldu. Oo, bayağı iyi. 49 oldu bir de. Bakalım olmuş mu? Hemen bunlar niye yaptın ki? Açlık sınırımız yok. Neyse. Neyse ya. Boşuna yaptım. Buradan hemen kendimize ev yapalım. Şöyle şunlardan yapayım. Arkadaşlar ben yapalım şimdi. Hop. Evet arkadaşlar yaptım hemen. Şimdi kumlar kaldı. Yatak da yapamadım. Hemen yatak için yünler toplayacağım. Hemen şuradan koyunumuzu öldürelim. Koyun gel buraya. Bir tane çıktı. Evet. Bir şurada var. Hemen koş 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 koş. Arkadaşlar merak etmeyin. Sadece Minecraft videolar çekmeyeceğim. Brawl Stars videolar da çekiyorum. Brawl Stars biraz çekmemeye başlayacağım. Çünkü çok çekiyorum. Başka uygulama yükleyip başka uygulamalar oynayacağız sizinle. Son bir tane yün kaldı da. O yünü nasıl bulacağım? Aa, tavşan. Tavşan yakalamak ne kadar zor olabilir ki? Oha lan. Çok zor. Aha. Vurdum lan. Oha. Tavşanı öldüren ilk Türk oldum. Ya abi bana tavuk, inek gerek yok ya. Koyun lazım. Koyun bir tane. Uf, neyse. Hemen bari 49 tane odunum var. Sizi biraz daha topladım. Hatta envanterimde vardı. Hemen koyalım şuraya. Hop. Şunları al. Ondan sonra cam yapalım. Maden bulalım. Demir kazma, demir set. Hemen başka neler var? Kır. Kaç tane? Al al al.
Hemen koyalım. Şimdi koyduk. Şimdi bir de crafting table'ımızı almadık mı? Neyse ya. Zaten çok var odunu. Ne kullansam? Şuraya kapı alalım. Fazlalık ya. Neyse bir şey olmaz. Şöyle. Başka ne alabiliriz? Halı yok ya. Daha iyi. Daha bir şey yapmadık. Şuradan maden yapayım. Hemen girelim madenimize. Şuradan maden oluşturalım. Hatta vardı da girmeyelim. Yok, orası sıkıntı. Hadi kaz. Şöyle açalım. Buraya mum koyacağım arkadaşlar. Böyle toplayacağız. Ya çölleri çok sevmiyorum ya. Yani başka bir yer karlı. Ne bileyim. Kar var. Karlı haritalar vardı da. Allah hemen.
Anne.
Bekle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ben maden kazacağım ve bay bay.